Sevgili gençler, kıymetli arkadaşlar, hepinize merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, çıkmış sınav sorularına çemberde açıların üçüncü videosuyla devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi videomuza geçmeden önce Allah'ın laneti Siyonist terör örgütü katil İsrail'in üzerine, nusreti ve yardımı da başta Filistin, Gazze, Doğu Türkistan, Lübnan olmak üzere tüm mazlumların üzerine olsun inşallah dedikten sonra üçüncü videomuzdaki ilk sorumuza hemen bakalım ne denmiş, birlikte okuyalım. bin dokuz yüz doksan sekiz Ö S S sorusu arkadaşlar sorumuz. O merkezli A B çaplı çemberde A D eşittir A santimetre, A B eşittir iki A santimetre, D B C eşittir alfa kaç derecedir diye sorulmuş. Hemen A D'ye A'yı yazalım. A B'nin iki A olduğunu söylüyor. A B çap olduğuna göre A O ve O B A ve A şeklinde yazılabilir. Farklı şekillerde yapmak mümkün. Şekil bir kirişler dörtgeni ama biz müfredatta tabii ki kirişler dörtgeni yok. Ona göre çözelim. Koy merkeze git herkese demiştik. Kalemin ucunu merkeze koyduk. Nereye gidebiliriz arkadaşlar? D'ye gidebiliriz. Çünkü çember üzerindeki hangi noktaya gidersek gidelim çemberin bütün yarıçapları birbirine eşitti ki buraya da ne yazabilirim ben? A yazabilirim. Bakın A, A, A oldu. Yani bu bir eşkenar üçgen oldu. Dolayısıyla burası altmış derece olmalıdır. Burayı altmış derece bulduktan sonra artık çemberde açıdan tabii ki kirişler dörtgeninden direkt alfanın yüz seksene tamamlayanı, yani bütünleri olduğu için altmış artı alfa yüz seksen, oradan alfayı yüz yirmi olarak bulabilirdik ama biz kirişler dörtgenine girmeyelim. D A B açısının ölçüsünün iki alfa olduğunu biliyoruz. D C B açısının ölçüsünün de altmış dereceye gördüğü için yüz yirmi derece olduğunu biliyoruz. E, çember yayının tamamı üç yüz altmış dereceydi. iki alfa artı yüz yirmi eşittir üç yüz altmış derece. Buradan alfa artı altmış eşittir yüz seksen derece. Aynı zamanda kirişler dörtgeninin özelliğini de göstermiş olalım. Yani karşılıklı açıları toplamı yüz seksen derece olduğunda bu bir kirişler dörtgenidir. Tersten okuduğunuzda bir kirişler dörtgeninden bahsediliyorsa karşılıklı açıların ölçüleri toplamı yüz seksen derece olmalıdır. O halde alfa eşittir buradan yüz yirmi derecedir. Bundan sonraki sorularda artık kirişler dörtgenini kullanabiliriz. Evet, bu durumda doğru seçeneğimiz A şıkkı olmalıdır. Hemen ikinci sorumuza bakalım. bin dokuz yüz doksan yedi Ö Y S sorusu. Şöyle deniyor sorumuzda. Şekildeki A C ışını O merkezli çembere C noktasında teğet ve C A B otuz iki derece olduğuna göre A C B alfa kaç derecedir? Yine biz sloganımızı işletmeye çalışalım. Şuydu sloganımız: koy merkeze git herkese demiştik. İşte O noktasına kalemin ucunu koydum. Gidilebilecek noktalardan bir tanesi de değme noktasıydı hatırlanacağı üzere. Peki bu neyi gerektiriyordu arkadaşlar? Bu yarıçapın teğete değme noktasında dik olmasını, yani şu açımızın ölçüsünün doksan derece olmasını gerektiriyordu. E şu açıyı bulabilirsek soruyu çözmüş olacağız. Burası da alfa eksi doksan. Dolayısıyla burada alfa eksi doksan. Niye? Çemberin bütün yarıçapları birbirine eşit. Bakın burası otuz iki derece. doksana tamamlaması için buranın elli sekiz derece olması gerekir şu dik üçgenden. E şimdi bir, iki içi topla, öteki dışa hopla dediğimde iki alfa eksi yüz seksen eşittir elli sekiz. iki alfa eşittir elli sekiz artı yüz seksen. Dolayısıyla alfa eşittir yirmi dokuz artı doksan. Yani alfa buradan yüz on dokuz derece olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz E şıkkı olmalıdır. Hemen devam edelim. Üçüncü sorumuz bin dokuz yüz doksan yedi Ö S S sorusu arkadaşlar. Şöyle diyor sorumuzda. O merkezli A B çaplı yarım çemberde D C yayımızın iki alfa olduğunu, B O C'nin doksan derece olduğunu ve D E C'nin X olduğunu, buna göre derece türünden aşağıdakilerden hangisine eşittir diye söylemiş X'i. Hemen yine sloganımız neydi? Koy merkeze git herkese demiştik. Bakın kalemin ucunu yine ben merkeze koydum O'ya. Gidebileceğim noktalar çember üzerindeki hangi noktaya gidersem gideyim çemberin bütün yarıçapları birbirine eşitti. Dolayısıyla burada O D ile O B birbirine eşit olur. Bir ikizkenar üçgen elde etmiş oluruz. D C yayını gören bir merkez açıdan bahsediyoruz burada. D O C açımız merkez açı olduğuna göre iki alfalık bir yayı gördüğü için merkez açının ölçüsü de gördüğü yayın ölçüsüne eşitti. O zaman burası da iki alfa olmalıdır. Şimdi şu bir üçgen gördüğünüz üzere bir, iki içi topla, öteki dışa hopla dediğimde ben buraya da ne yazabilirim arkadaşlar? X eksi iki alfa, ikizkenar olduğu için bakın burası da x eksi iki alfa olmalıdır. E şimdi üçgenin içerisinden sonuca ulaşabiliriz. Buranın x olduğunu ters açıdan söyleyebiliyoruz. Dolayısıyla x ile x eksi iki alfanın, yani iki x eksi iki alfanın toplamının doksan derece olması, dolayısıyla x eksi alfanın kırk beş derece olması gerekir. Ya da x eşittir kırk beş artı alfa olmalıdır.
Dolayısıyla doğru seçeneğimiz C şıkkı olur. E tabii ki farklı yollardan yapmak mümkün arkadaşlar bu soruları ama ilk başlangıçta da ifade ettiğim gibi bu koy merkeze git herkese dediğimiz sloganı iyi anlayabilir ve uygulayabilirsek artık çemberle ilgili çözemeyeceğiniz bir soru kalmayacaktır diye düşünüyorum. O yüzden ben bütün çözümleri o şekilde yapmaya çalışıyorum. bin dokuz yüz doksan altı Ö S S sorusu dördüncü sorumuz. Şöyle denmiş sorumuzda: B C çember üzerinde ve T C B doğrusaldır. Şekildeki T E ışını O merkezli çembere A noktasında teğettir. A O B yüz otuz derece, A C paralel O B olduğuna göre A T C eşittir X kaç derecedir? Şekle baktık, hemen yine koy merkeze git herkese diyebileceğimiz durumlar gözümüze çarptı. Bakın koy merkeze git herkese demişiz ki buradan A'ya gitmişler. Yarıçap teğete değme noktasında diktir. Bunu birazdan yazalım. Ondan sonra gidebileceğimiz noktalardan birisi C. C'ye gitmişiz. Onu da şöyle çizmiş olalım arkadaşlar. Şimdi az önce ifade ettik. Bakın şuranın doksan derece olduğunu söyledik. E burada bir paralellikten bahsediyor. E bu paralellikten bakın burası yüz otuz derece ise bunun bütünleri C kuralından hatırlayın elli derece olur. E bütün yarıçaplar eşit olduğuna göre şu açımızın ölçüsü de elli derece olmalıdır. E bu açımızın ölçüsü elli derece ise şu açımızda dikkat edin elli elli yüz yüz seksen olabilmesi için bakın burayı da seksen derece. Dolayısıyla burayı elli derece. Bu yarıçaplar birbirine eşit olduğu için tepe açısı elli derece olan bir ikizkenar üçgenin taban açılarını bulmak için de yüz seksenden elliyi çıkartıp ikiye bölmemiz yeterliydi. Yani yüz otuz ikiye böldüğümüzde burası altmış beş derecedir. Yöndeş açılardan bakın burası da yine altmış beş derece olur. Şimdi dikkat, x'i bulmak diyorum. E burası elli derece, burası zaten kırk. E, üçgen iç açıları toplamından yapabiliriz artık. kırk, altmış beş daha yüz beş, yüz seksene varabilmesi için x'in de yetmiş beş derece olması gerekir. Yani doğru seçeneğimiz E şıkkı olmalıdır. Kıymetli arkadaşlar, beşinci sorumuz bin dokuz yüz doksan dört Ö Y S sorusu. O merkezli A B çaplı yarım çemberde C A B'nin, D de yine A B'nin elemanı. O C A D'ye dik, D A B yirmi derece olduğuna göre O C B alfa kaç derecedir? Bakın buradan merkezden hareketler var. Dolayısıyla O C ile O B merkezden çember üzerindeki bir noktaya gittikleri için yarıçaplar olup birbirine eşit olmalıdır. Yani şuraya da alfa yazabiliriz demek bunun anlamı. bir, iki içi topla öteki dışa hopla dediğimde C O A açımızın ölçüsü iki alfadır. Yine bir, iki içi topla öteki dışa hopla dediğimde de iki alfa doksan eksi yirmiden yetmiş olarak bulunur ki alfa buradan otuz beş derece olmalıdır. Yani doğru seçeneğimiz B şıkkı olur. Arkadaşlar altıncı sorumuz bin dokuz yüz doksan dört Ö S S sorusu. Şekildeki O merkezli çemberin A B çapı ile birbirine eşit B C ve C D kirişleri çizilmiştir. C B C D'ye eşittir. B C D yüz derece olduğuna göre alfa kaç derecedir? Başlangıçta kirişler dörtgeninden bahsetmiştik. Kirişler dörtgeninden yapabiliriz. Kirişler dörtgenini kullanmaya da biliriz de. Yine bakın isterseniz şöyle yapalım. D C B çevre açısının gördüğü D A B yayımız çevre açı gördüğü yayın ölçüsünün yarısı kadar olduğuna göre iki yüz derecedir. Dolayısıyla D C B yayımız çember yayının tamamı üç yüz altmış derece olduğu için yüz altmış derece olur. Çemberde eşit kirişler eşit yaylar ayırdığı için de şunların seksener derece olması gerekir. Yarım çember yayı yüz seksen derece, seksen seksen yüz altmış, demek ki şuraya da yirmi derece yazabiliriz. Şimdi alfanın gördüğü yaya bakalım arkadaşlar. Şu yayımız şekilde gördüğünüz üzere yüz derece. Alfa çevre açının ölçüsü olduğuna göre gördüğü yayın ölçüsünün yarısı kadar olacağı için bu da yüz bölü iki yani yarım yüz olur. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz B şıkkı olmalıdır. Yine az önce ifade ettik kirişler dörtgeni. Burada mesela D ile A'yı birleştirirsek bakın yüz, dolayısıyla D A B açımızın ölçüsü seksen derece olur. seksen derecelik çevre açının gördüğü yay yüz altmış derecedir. Dolayısıyla iki eşit parçaya böleceği için seksen seksen ayırır. Yani şuradan da yine A D C yayını biz yüz derece olarak buluruz. Oradan da alfaya geçiş yapabiliriz. Bu bir yol. Şöyle yapabiliriz mesela. Yine koy merkeze git herkese dediğimiz sloganı hatırlayalım arkadaşlar. Kalemin ucunu çemberin merkezine koyduk. Bunu başka bir renkle çözelim. Nereye gidebiliriz? Gidebileceğimiz noktalardan birisi D noktası. Bakın şöyle D'ye doğru gittim. E bütün yarıçapların birbirine eşit olduğunu biliyorum. Dolayısıyla O C'yi birleştirirsem bunun da yarıçap olduğunu biliyorum. Aynı zamanda burada bir şey daha dikkatimizi çekmeli. Bakın burada biz neyi söyledik? O D'nin, O B'nin ve O C'nin eşit olduğunu söyledik. O D C üçgeni ile O B C üçgeni eş üçgenler. Eş olduğu için burası alfadır. Alfa alfa taban açıları. Bunlar da aynı şekilde alfa alfa olmak zorunda. Dolayısıyla alfa eşittir buradan elli derece diye yine söyleyebiliriz. Ya da D O B C'nin bir deltoid olduğunu görüyoruz. E, deltoidde tepe noktalarını birleştiren, yani ikizkenarların tepe noktalarını birleştiren doğru parçasının simetri ekseni olduğunu, dolayısıyla iki eşit parçaya böldüğünü, elli elli ayırdığını söyleyebiliriz. Oradan alfanın yine elli derece olduğunu söylemek mümkün. İfade ettiğimiz gibi yol çok fazla. Hangisi işimize gelirse onu kullanabiliriz.
Önemli olan arkadaşlar unutmayın, soruları en kısa zamanda doğru yoldan çözmek ve doğru şıkkı işaretleyebilmek. Bunu yapabildiğiniz müddetçe nereden çözdüğünüz, soruyu nasıl işaretlediğinizin herhangi bir ehemmiyeti yok. Evet arkadaşlar, yedinci sorumuz bin dokuz yüz doksan üç Ö Y S sorusu. Şöyle deniyor sorumuzda: A B C bir üçgen, B A C eşittir elli derece. A B C üçgeninin iç teğet çemberi A B'ye F'de, B C'ye D'de ve A C'ye E'de teğettir. Buna göre F D E alfa kaç derecedir? Hemen hatırlayın arkadaşlar, bu teğetlerin oluşturduğu görüntüye külahta dondurma diyorduk. Külahla dondurma birbirini bütünlüyor. Ne demek bütünlemesi? yüz seksene tamamlayacak. O zaman ellinin bütünleri yüz otuzdur. E bu durumda F E yayı yüz otuz derece oldu. F E yayının yüz otuz derece olması onu gören çevre açının ölçüsünün yarısı kadar, yani altmış beş derece olmasını gerektirir ki doğru seçeneğimiz B şıkkı olmalıdır. Arkadaşlar sekizinci sorumuz bin dokuz yüz doksan iki Ö S S sorusu. Şöyle deniyor sorumuzda. Şekildeki çemberde kesişen A B ve C D kirişlerinin oluşturduğu dört yayın derece türünden ölçüleri verildiğine göre alfa açısının ölçüsü kaç derecedir? Şöyle baktığımız zaman A C D bir çevre açı. Çevre açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsünün yarısı kadardı. Dolayısıyla burası alfa ise yay iki alfa olmalı. Yani buradan x'in alfaya eşit olduğunu söyleyebiliriz. E burası dört alfa demek ki. E burası üç alfa. Burası da yine alfa olur. Arkadaşlar alfaları topladığımızda dört, üç, yedi, üç de burada var. Toplam on alfa. Biz çember yayının tamamının üç yüz altmış derece olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla on alfa üç yüz altmış derece ise alfa eşittir buradan otuz altı derece olur ki doğru seçeneğimiz C şıkkı olmalıdır. Dokuzuncu sorumuz bin dokuz yüz doksan iki Ö S S sorusu. Şöyle deniyor sorumuzda. Şekildeki A B çaplı yarım çemberin T noktasındaki teğeti A B D doğrusunu C'de kesiyor. D C T açısının ölçüsü yüz yirmi derece olduğuna göre T A B açısının ölçüsü kaç derecedir diye ifade edilmiş. Hemen yine hareket noktamızı merkez olarak belirleyelim. Koy merkeze git herkese dediğimizde merkezden gidebileceğimiz bir nokta var. Bakın burada T noktası arkadaşlar. T değme noktası olduğuna göre hemen hatırlamamız gereken yarıçap T T değme noktasında diktir. Yani bu açımızın ölçüsü doksan derecedir. Buraya merkez dedik. O ile gösterelim. Bakın bir, iki içi topla öteki dışa hopla dediğimde yüz yirmiden doksan çıkartırsak şu açımızın ölçüsünün otuz derece olduğunu söyleyebiliriz. E, çemberin bütün yarıçaplarının eşit olduğu biliniyor. Alfa ise şu açımızın ölçüsü de alfadır. bir, iki içi topla öteki dışa hopla dediğimizde de arkadaşlar iki alfa eşittir otuz, alfa eşittir buradan on beş derece olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkı olmalıdır. Arkadaşlar onuncu sorumuz bin dokuz yüz doksan bir Ö S S sorusu. Sorumuzda şöyle deniyor.
A B C D bir kirişler dörtgeni. Artık kirişler dörtgeninin ne olduğunu biliyoruz açıyla ilgili. Karşılıklı açılarının ölçüleri toplamı yüz seksen derece olan dörtgene denmişti kirişler dörtgeni. Yani dört köşesi de bir çember üzerinde bulunan dörtgen. C B D on derece olduğuna göre B A C X kaç derecedir? Bakın burada yine dikkatimizi çeken C B D açısı bir çevre açı. Aynı yayı gören çevre açıların ölçüleri birbirine eşit olduğu için şu D A C açımızın ölçüsü D C yayını görüyor. E, D C yayını gören D B C de on derece olduğu için burası da on derece olmalı. E, bir kirişler dörtgeni, bu açımızın ölçüsü yüz otuz derece ise bunun karşısındaki A açımızın ölçüsü de bütünleri olmalı. Yani elli derece olmalı. X eşittir arkadaşlar elli eksi ondan kırk derece olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz E şıkkı olmalıdır. on birinci sorumuz bin dokuz yüz seksen dokuz Ö S S sorusu. Şöyle deniyor sorumuzda. Şekildeki O merkezli çemberin yarıçapları büyük R ve büyük iki R'dir. Dıştaki çember üzerindeki bir noktadan içteki çembere çizilen iki teğet arasındaki açı kaç derecedir diye ifade edilmiş. O zaman biz yine kalemin ucunu merkeze koyalım ve gidebileceğimiz yerlere gidelim. Bakın koy merkeze git herkese dediğimizde küçük çemberde burada bir değme noktası var. Değme noktasına gidebiliriz. Değme noktasına gittiğimizde ne olacak? Yarıçapın teğete değme noktasına dik olduğunu anlamamız gerekiyor. Bir küçük çemberin merkezine koyduğumuzda gidebileceğimiz noktalardan birisi de külahın tepe noktasıydı. Bunu da hatırlayın arkadaşlar. Külahın tepe noktasına gittiğimizde de açıortay oluyordu. O zaman burası açıortaysa yarıçap teğete değme noktasında diktir dedik. Burası R olacak. E burası aynı zamanda büyüğün merkezi, bu noktada çember üzerindeki bir nokta olduğuna göre burada bakın iki R olmalı. Bir dik üçgende hipotenüs dik kenarlardan birinin yarısı kadarsa biz bunun otuz altmış doksan üçgeni olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla R'nin karşısı otuz olacak ki doksanın karşısı iki R olabilsin. Demek ki açıortay olduğu için şu açımızın ölçüsü de otuz derece olup bizden istenen cevap altmış derece olmalıdır. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkı olur. Kıymetli arkadaşlar, bu videomuzda yine çemberde açılarla ilgili çıkmış sınav sorularını çözmeye ve anlamaya çalıştık. Ümit ediyorum ki faydası oluyordur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben hepinize sağlık, mutluluk, esenlik dolu günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.